Bayanlar ve baylar, sevgili dostlar, Easter GamersTV ekranlarına ve yepyeni oyunumuz, bir yerli ve milli Türk yapımı oyunu Potentia'ya hepiniz hoş geldiniz. Ekranda görmüş olduğunuz bu cengaver abimizin bir kıyamet sonrası senaryoda başına gelen olayları görüyor olacağız. Büyük ihtimalle hani artık bu tarz oyunlar hani pandemiden sonra da çok fazla önümüze çıkmaya başladı. Ama ben özgün bir hikayesi olacağını ve karakteriyle bütünleştiğinde de keyif vereceğine inanıyorum. Willy Pumpkin stüdyosu yapmıştı. İsmi yanlış söylediysem çok özür dilerim. 12 Şubat'ta çıkış yapacak oyun. Türkçe arayüz, Türkçe seslendirme ve Türkçe altyazıya sahip. Hani Türk yapımı olmasıyla birlikte Türkçe seslendirmeyi de içeriyor olması çok çok güzel. Çünkü seslendirme işi altyazı işine göre çok çok daha masraflı ve çok çok daha zor bir iş. Bakalım Türkçe seslendirmesiyle oyun girizgahıyla bizleri nerelere götürecek hep birlikte göreceğiz. Şu an demosunu oynuyorum. Dediğim gibi 12 Şubat'ta Steam'de çıkacak. Hatta hoşumuza giderse 12 Şubat'tan itibaren bir serisini de yaparız. Ben sözüm de olsun o gün hani 12 Şubat günü sizlere hem yayınlarda olsun hem videolarda olsun oyunun oyun kodlarını da satın alarak sunuyor olurum, dağıtıyor olurum. Bu tarz oyunlarda çıktığı platformlarda Türk yapımlara destek olmak lazım diye düşünüyorum. Lafı fazla uzatmayalım, buyursunlar huzurlarınızda Potentia. Tecrübeli, biraz meydan okuma istiyorsun. Dikkatli ol ve cephaneni koru. Bu zorluk usta oyuncular için en iyisidir demiş. Ver. Haydi bakalım. Şehirde kutlama havası vardı ve herkes mutlu görünüyordu. Savaş sona ermişti. Korona bitti oley. Hikaye şeymiş değil mi? Yasaklar bitmeden önce çoluğuna çocuğuna ve evine lupo almaya giden genç cengaverin hikayesi. <laughs> Yasaklar başlamadan önce abi o lupoyu alacağım diye mağazaya koşan cengaverin hikayesi. Bu arada grafikler hoş gözüküyor. Onu bir söyleyeyim. Birinci bölüm güzel bir gün. Buyursunlar. Evet, Willy Pumpkin. Doğru okumuşum. Doğru söylemişim. Doğru telaffuz etmişim. Willy Pumpkin stüdyosu tarafından yapılmış bir oyun. Güzel.
Evet, şu an metrodayım. Birazdan bineceğim. Hangi duraktasın? Tamam, geliyorum. Ne bu acele?
Trip yedik vallahi. Hızlıca gitmemiz lazım. Ne bu acele hakikaten kardeşim? Şeytan şeytan kulağına kurşun ya. Gitmeniz gereken hedefi bulmak için yardımcı görüşü kullanın. Aa, bu tarzda oyunda ufak radarlarla gideceğimiz yön belirlenmiş. Güzel. Oo, ıslık çalıyoruz. Güzel, tamam. Şu tarafa doğru ilerleyeceğiz. Gazetelere bak demişti galiba oyun. Biz neyiz? Askerden dönen birisi. Hani savaş bitti falan ya. Askerden dönen biri miyiz acaba? Gazetelere bak dediği yer yukarıda mıydı acaba? Ha, şuradan geçeceğim sanırım. Tamam. Gazeteler burada. Bu logonun olduğu yer, defter gibi logonun olduğu yer hikayeyle ilgili bilgi içermekteymiş. Tamam. Şu anda buralar, yani oyunun bu kısımları Türkçe'ye çevrilmemiş. Şu anda oyun demo olduğu için ilerleyen süreçte, yani ayın 12'sinde yaklaşık bir 6 gün sonra oyun çıktığında buralarda Türkçeleştirilecektir diye düşünüyorum. 2 dolardan satılıyor gazete. Evet, haftalardır süren anlaşma süreci tamamlanmış ve hani savaş sona ermiş, devletler arasında anlaşma sağlanmış ve savaş bitmiş şeklinde bir haber var burada.
Sen benim kim olduğumu biliyor musun lanet herif? Sen ekranda ördek avlarken ben ülkem için savaşıyordum. Ben ulusal bir kahramanım ahbap.
Şu an Amerika'dayız sanırım.
Ve sen, senin paranı artık vermek istesen de istemiyorum. Belki de hiç savaşmamalıydık. Orospu çocuğu. Bu ülke için canın pahasına savaşıyorsun ve bir bakmışsın önüne bir çeyreklik atıyorlar.
Neden bahsettiğin hakkında bir fikrim yok. Yardım etmeye çalışıyorum.
Al bunu ve sorun çıkarma, tamam mı?
<laughs> Al bunu. <laughs>
Ne yapıyorsun?
Ne oluyor lan?
Borçlandığım insanlara hep bunu yaparım dostum. Paranı bir borç olarak alıyorum. Biraz zor dönemler yaşıyorum da anlarsın.
Aa, fotoğrafımızı çekti, sonra paramızı mı ödeyecek yani, hani böyle durum iyi olduğunda?
Daha manyaklarını da gördüm Victor.
Bourne Conspiracy adında bundan yıllar önce çıkmış, Xbox 360 döneminde çıkmış bir oyun vardı. Oradaki karakter tasarımına çok benziyor karakterimiz. Hani benziyor sadece. Onu anımsattı bana. Biraz da Nathan Drake'in ilk zamanlarını, Uncharted 1'deki zamanlarını hatırlattı. Trene gideceğiz. Ben koşmayı bulamadım. Yani oyunlarda genellikle koşma tuşu olan tuşların hepsine <laughs> basmama rağmen karakter koşmadı. Koşmuyoruz galiba şu an. İlerleyen süreçte koşacağız belki de. Peki.
Biraz sabırsız değil. Sabırsız olmayalım. Bir şey diyeceğim ben. Ne yapayım lan? Atlayayım geçeyim mi abi karşı? Ha, treni bekleyeyim ben. Tabii insan gibi sarı çizginin arkasında durayım, treni bekleyeyim. Karşı raya atlayacaktım <laughs> karşı tarafa geçmek için. Acaba yanlış yerde miyim diye. <laughs> Şimdi şu ana kadar gördüğüm şey karakterler konuştuğunda Türkçe dublajlı ağız hareketleri oturmamış haliyle ama bu olur. Bu sıkıntı değil. Hani bu basit yani nasıl söyleyeyim? Hani daha tam üzerinde belki de uğraşılmamış, aynı zamanda belki de bütçenin tam olarak yetmediği indie yapım, bağımsız yapım bir oyun olduğu için yapımcının bunu düşünerek oyunun hani atmosferine etki edeceğini düşünerek Türkçe dublajı da dahil etmiş olması güzel bir şey. İlerleyen süreçte güzel satışlar olur, güzel geri dönüş olur. O tarz bir güncellemeyle ağız hareketleriyle ses uyumluluğunu da getirirler belki. Siz de fikirlerinizi belirtin lütfen. Aşağıdaki açıklamalar ve yorumlar kısmında ben oyunun Steam sayfa linkini bırakacağım. Bir gidin. Hani bir sayfaya yorumlarınızı belirtin. İstek listenizi alabilirsiniz hoşunuza gittiyse. Aşağıdaki yorumlar kısmında da lütfen hani kendi yorumlarınızı ve eleştirilerinizi paylaşın. Çünkü tıpkı Erzurum'da olduğu gibi, tıpkı işte Sabotaj'da olduğu gibi bu oyunda da yapımcı gelip aşağıda yorumlara bakacak. Sizin fikirleriniz, sizin yorumlarınız, eleştirileriniz onlar için kıymetli. Hani ben sadece aracıyım, oyunu deneyimleyip size sunuyorum. Ama önemli olan burada sizin de yorumlarınız, sizin de fikirleriniz. Çünkü onları fazlasıyla dikkate alacaklardır. Oyunları sonuçta biz oynayalım diye yapıyorlar. Bizim fikirlerimiz önemli. Ana ne oluyor lan? Ne oldu? Atom bombası mı atıldı oğlum? Ne oldu? Karakter Nathan Drake'e benziyor ya. Savaş bitmişti ya. İşte en azından biz öyle sanmıştık. Ne oluyor lan? Trene mi bineyim? Lan tren mi kaldı?
Burada ne haltlar dönüyor?
Ne treni? Anna'yı bul. Hah, şükür Allah'ıma koşu geldi.
Anna'ya ulaşmam gerek. Dışarı çıkamam. Güvenli gözükmüyor. Yer altından gitmeliyim.
İnsanlar benim gibi bayılmış olmalı. Tüm barış saçmalıkları yalanmış. Havada garip bir kül kokusu var.
Oha, savaş bitti. Barış anlaşması imzalandı ayağına. Düşman devlet kimse ya da düşman kuvvetler kimse atom bombası mı attılar? Ne oldu oğlum? Ne oluyor lan? Hayal mi görüyoruz? Ne oluyor oğlum? Anna bizi telefonda arayan kişiydi büyük ihtimalle. Vallahi biz hayal görmeye başladık ha.
Şimdi acele edip Anna'yı bulmam gerek. Geliyorum bebeğim. Lütfen ölmemiş ol.
Anna ölmemiş de ölüden farksız ama. Yanıldık. İçerisinde böyle biraz da gizem de barındıracak gibi. Güzel. Hadi bakalım. Türk yapımcılar, yani Türk oyun geliştiricileri uğraşıyor ya bir şeyler yapabilmek için. Hani ellerindeki destekle birlikte, kısıtlı imkanla birlikte gerçekten bir şeyler yapmaya uğraşıyorlar. Ben bunu çok takdir ediyorum. Devlet düştü, şehirler terk edildi. Kalanlar hayatta kalma mücadelelerine devam ediyorlar. Biz ise dünyanın bu yeni çürümüş haline artık alıştık. Şurayı görünce bir Last of Us geldi aklıma, yemin ediyorum. 3 yıl sonra. Evet, az önceki gerçekleşen olaylardan tam 3 yıl sonrasında artık hayatın bu yeni düzenine alıştığımız zamanda bakalım neler yaşıyor olacağız.
Market kapanacak, acele et.
<laughs> Kötü esprileri bıraktığını sanıyordum.
Ne oldu oğlum? Neyin gerilimiydi şimdi bu? Aa, çok güzel. Kolumuzdaki şu bilekliğin ucundaki o ipin sallanması falan güzel detay. Ben bu tarz detaylara çok dikkat ederim.
En son geldiğimizden daha kötü halde.
Marketi bul.
Dikkatli ol, fazla oyalanma.
Demodan kaynaklı
Markette erzak kaldığından şüpheliyim. Yağmacılar ellerini çabuk tutuyorlar. Belki birkaç fare kalmıştır.
fare mi? Deme lan.
Kalsın. Bu arada neden tek gitmek istiyorsun sen?
<laughs> İyi kalsın. <laughs>
Çocuklar aç ve savunmasız. En azından birimiz tehlikeye girsin. Aklımda yine aynı soru. Dünyanın geri kalanı.
Biliyorsun bunları konuşmuştuk.
Bu kadar zamandır öğrenemedik. Garip geliyor.
Bir gün öğreniriz, bir yolunu bulabiliriz, mutlaka vardır.
Aa, levye buldum.
Bilmiyorum, şu konuşulan havalimanı.
Vallahi levye buldum.
Bence bir şansımızı denemeliyiz.
Ekipmanlarınızı hayatta kalmanız için en büyük yardımcılarınızdır. Aa, güzel, tamam. Şimdi öncelikle demo olduğundan dolayı çok nadir, çok nadir FPS drop oluyor. O demodan kaynaklı, full sürümde olmayacağını düşünüyorum. Bugün konteynerden yaptığımız yeri bitirdik. Konteynerlardan yaptığımız yeri bitirdik. Bu barınağı yapmak için şehrin en sakin yerini seçtik. Fakat geçenlerde bir silah sesi duydum. Güvende miyiz bilmiyorum diye Andrew adında birisi buraya bir not bırakmış. Ha, bu arada tabii ki bu oyunu sizlere bu kadar erken sunmamı sağlayan, bu demoyu sizlere sunmamı sağlayan sevgili Willy Pumpkins ekibine, Potentia yapımcısına sonsuz teşekkürler. Ellerinize sağlık. Gerçekten hani gelecek vadeden bir iş var ortada gibi. Hani ben umut ediyorum ki Allah ne oluyor lan? İyi bir geri dönüşle birlikte güzel bir bütçe edinir de hani güzel bir geri dönüş olur da bu oyunun çok çok daha geliştiği, belki devamının geldiği, hatalarının daha da düzeltildiği zamanlarını görürüz. Etraftan mühimmat toplayarak hayatta kalma şansınızı arttırabilirsiniz. Pekala. Şu tabanca bende bir dursun bak. Tabancamızın cepte gözükmesi falan, hani yerinde gözükmesi falan oldukça güzel detaylar bunlar. Hani cebine falan sokmuyor, göğsüne falan sokup yok olmuyor silah. Bakın silahtan silaha geçtiğimizde şöyle Mesela levyeyi sadece şöyle bir şey var. Keşke levyeyi de hani sırtta gösterebilse, yani sırtımızda bir şey olsa da oraya asabilsek. Levyenin silaha geçildiğinde levyenin ortadan kayboluyor oluşu. Hani bunlar gerçekçiliği biraz baltalayan şeyler. Nereye gitti o levye? Hani neremize soktuk biz sorularını kafaya getiren, akla getiren şeylerden. Ama bunlar basit detaylar. Bence bunları yapımcı düzeltir. Wow.
Orospu çocukları!
Ananı avradın. Dur oğlum, ne oldu lan?
Victor ne oldu?
İki kişiyi daha indirmişler.
Yağmacılar mı?
Şerefsizler ikisini de vurdu.
Aşağılık pislikler. İstersen geri gel.
Dur bir dur.
O lanet markete bugün gireceğim ama önce bir işim var.
Gel lan buraya. Uf. Oha, güzeldi. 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 Mesela bu cesetleri bir noktada alıp böyle otların arasına saklayabilsek falan hoş olur. Bu dinamikler güzel olur. Ama ne kadar gizlilik öğesi gerektiren bir oyun onu da bilmiyorum. Tabii ilerlemek lazım. İlerlemeden bulunabilecek, öğrenebilecek şeyler değil. Ben sessiz gitmenin yanında hemen en başta merak ettiğim şeylerden bir tanesi vuruş hissi. Oyundaki vuruş hissine bir bakmak istiyorum. Güzel, güzel. Hiç fena değil. Güzel. Sabotajın vuruş hissinden <laughs> güzel olduğunu söyleyeyim en azından. Ha, o bir FPS oyunuydu.
Biri mi var orada?
Madem hayatta kalıyoruz, acımak yok.
Durumlar nasıl?
İkisi de gözden kayboldu.
Market bura mı hocam?
Onlar çok acımasız.
Dünya her zaman acımasız bir yerdi zaten. Bastırdıkları kötülüğü daha rahat dışarı çıkartıyorlar, o kadar.
Doğru dedin kral.
Ben içlerinde iyi bir taraf kaldığını düşünmüyorum. Hayatta kalmaya çalışıyorlar o kadar.
Kim var orada?
Kafanı kırarım senin. Yat lan aşağı. Zıbış. Yat kırmayayım kemiğini. Mahallenin abisi gibi geldi. Bak kan efektleri falan güzel abi. Kan efektleri falan güzel. Şırınga bulduk, güzel. <clears throat> Şuradan geçeceğiz. Ortama girdiğimizdeki ışıklandırmanın hani farklı farklı ortamlara göre ışıklandırmanın değişmesi de güzel. Ulan şöyle şeyler olsun ya. Bu oyun öyle bir gelişsin yani güzel işler çıksın ki bu oyunda ileride işte ne bileyim RTX desteği gelmiş olsun, DLSS desteği falan gelmiş olsun böyle.
Buradaki binada çok yakın bir arkadaşım otururdu. Olaydan sonra bir daha görmedim.
Bu oyunun böyle bir seri haline geldiğini görelim. Ben çok mutlu olurum açıkçası yapımcı adına ya. Yerli ve milli Uncharted'ımız gibi bir şey olur. Last of Us Uncharted karışım bir şeyimiz olur. Şimdi şuradan şöyle devam edelim. Renk paleti fazlasıyla Last of Us 1'i hatırlatıyor bana. Yani çok tanıdık bir renk paleti. Arkada bu noktalarda belli yerlerde müzikler olabilir. Hani arka fonda çalan belli başlı müzikler olabilir. Güzel olacaktır atmosfere oyuncuyu sokabilmek adına. Hani bir tını olabilir, bir şey olur. Güzel olur bence. Ben aklıma gelenleri söyleyeyim de. İlla ki benim aklıma gelmeyen, unuttuğum, sizin de fikirlerinizi belirteceğiniz noktalar olacaktır. Onları da sizler belirtin lütfen. Bir de burada var. Burada bir şey yok. Oo, el bombası mı? Vallahi mı? Abi ben onu atarım. El bombası G mi hocam? Vallahi G. Böyle bir atayım bakayım. Daha çok daha iyi patlama efektleri görebiliriz. Eşyaların daha çok parçalandığı. Gel hocam. Sık bakayım bana biraz. Güzel. Aa, market burası galiba. Aynen. Daha fazla taşıyamazsın. Pekala. Bu şırıngayı kendime basayım. Ne demek daha fazla taşıyamazsın? Ben yerde bırakır mıyım lan ilk yardım malzemesi? Nerede görmüş benim hayatta kalma oyununda yerde ilk yardım malzemesi bıraktığım?
Buraya kadar gelmişler.
Şimdi şöyle bir şey yapalım.
Ne? O neydi?
Ne? Gel bakayım da göstereceğim ben size ne olduğunu.
Biri mi var orada?
Şu zınk bir. Hocam. Onun avradını. Oo. Oğlum öyle piç miç ne diyorsunuz lan? Kırarım kemiğinizi. Biz sizin ananıza bacınıza küfür ediyor muyuz? Bana bak. Gebertirim ha. Yavaş lan. Güzel. Şunları aldım hocam. Market şurası galiba. Biz buralara... Tamam ben malzemeleri almadan mı geldim lan? Önce düşmanı temizledim ya. Önce düşmandan başladım. <laughs> 76 metre. Belki de soldan dolanacağız da gideceğiz ya. Bence soldan, yani buradan ilerleyip soldan dolanıp market tarafına çıkacağız bence. Ben öyle olduğunu düşünüyorum. Bir öyle yapalım. Hemen hızlıca. <clears throat> Çakallara bak. Gidebildikleri yere kadar gitmiş. Her yeri istila etmişler. Devlet düştü ya. Hak yok, hukuk yok, kural yok. Silah olan ağa kesiliyor. Yahu bir lupo alacağız diye çıktık. Başımıza gelenlere bak ya. Şu varil patlamasına bir şey yapayım.
Evet, buradalardı. Bugünü atlatmanın bir yolunu bulmalıyım.
Güzel güzel. Fena değil. Daha da geliştirilebilir bu patlama efektleri. Oo, acımıyorlar. Acımıyorlar. <laughs> Acımıyorlar. Pekala. Arkadaşlar ben lafı daha fazla uzatmayacağım. Ben hikayeyi de full sürümde oynayıp görmek istediğim için demoyla çok hani heyecanlı kaçırmak istemiyorum. Potentia'nın ilk 20 dakikası bu şekilde. Oynanış dinamikleri, grafikleri, seslendirmesi, hikaye başlangıcı bu şekilde. 12 Şubat günü ben bir hikayesini başlarım. Ben bir serisine başlarım. Benim hoşuma gitti çünkü ben hikayede neler olacak merak ediyorum. Eğer sizler de fikirlerinizi belirtmek isterseniz aşağıdaki yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Bu demoyu bana sunduğu için sevgili Willy Pumpkin ekibine sonsuz teşekkürler. Bakalım zaten 6 gün kaldı. Heyecanı tadı damağımızda kalsın. 6 gün sonrasında neler göreceğiz hep birlikte izliyor, oynuyor olacağız. Ben dediğim gibi yayınlarda, videolarda oyunun kodlarını sizlere satın alarak da iletiyor olacağım. Eminim yapımcı da kod iletecektir ama hani satın alarak destek olmak çok çok daha kıymetli. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğendiyseniz alttan beğen butonuna basmayı, yorumlarınızı paylaşmayı ihmal etmeyin. Ben aynı zamanda şimdi biraz acele etmemin sebebi de canlı yayına kaçar. Öpüyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.